Hatay'da MİT tırlarını durdurduğu için görevden alınan Savcı Özcan Şişman'ın otuz beş milyar dolarlık akaryakıt soruşturması yürüttüğü ortaya çıktı. Tarafın haberine göre her şey bir cinayetle Delta Petrol'ün üst düzey yöneticisi Ömer Cemil Sanal'ın iki bin yedide öldürülmesiyle başladı. İlk etapta olay basit bir cinayet gibi görüldü ama dosya Adana'ya gidince olayın rengi değişti. Adana Cumhuriyet Savcısı Özcan Şişman cinayetin ardındaki sır perdesini araladı. Olayın basit bir cinayet olmadığını ortaya koydu. Suikastin arkasında akaryakıt kaçakçılığıyla bağlantılı çıkar amaçlı bir suç örgütü vardı. Savcı Şişman'ın araştırdığı akaryakıt kaçakçılığındaki vurgun devasa boyutlardaydı. Soruşturma asker, bürokrat ve bazı A K P'lilere kadar uzandı. Ağustos iki bin on üçte yapılan operasyonlarda tutuklananlar arasında Hatay Dörtyol'a bağlı Yeşilköy beldesinin A K P'li belediye başkanı Fatma Görgen Selimoğlu da vardı. Ancak her şey Ocak iki bin on dörtte Hatay'da Suriye'ye silah taşıdığı iddia edilen MİT tırlarının durdurulmasıyla değişti. Çünkü MİT tırlarıyla ilgili dosyaya Savcı Özcan Şişman baktı. Ancak Savcı Şişman olayın ardından bizzat Başbakan Erdoğan tarafından hedef gösterildi ve görevden alındı. Ancak Savcı Şişman'ın görevden alınmasıyla otuz beş milyar dolarlık kaçakçılık soruşturması da darbe yedi. Soruşturma dosyası Dörtyol'a geri gönderildi. A K P'li Belediye Başkanı Selimoğlu'nun da aralarında bulunduğu şüpheliler de serbest kaldı. Sonuçta Savcı Şişman'ın MİT tırı bahanesiyle görevden alınması ve dosyanın Dörtyol Savcılığına gönderilmesiyle aralarında siyasiler, bürokratlar ve askerlerin de bulunduğu otuz beş milyar dolarlık kaçak akaryakıt soruşturması büyük darbe yemiş oldu.